Yılmaz yolu biliyoruz değil mi?
Tabii efendim.
Pişman edeceğim demiştim. Hareket etme, ateş ederim.
Hazır mısın?
Behram hedefimdi.
İşaretimi bekle.
Neden Dila'nın vurmasına izin vermiyorsunuz?
Behram'ın bir kişiyi daha kendine benzetmesini istemiyorum. Dila katil olmayacak. Kuzgun Cebeci de teşrif etti.
Ne yapacağız?
İndir şunu.
Gerçek bir adı varsın.
Daha dur dur. Rüştümü ispatlamadım.
Toparlan. Kuzgun Cebeci istediğimi yapacak. Dedesini öldürecek. Acaba bu anları ölümsüzleştirsek mi?